Maceramızın başlangıcı olan ilk bölümde Belgrad ve Estergon üzerinden Polonya'nın güneyinde Katowice şehrine varmıştık. Yolculuğumuzun ikinci bölümünde ise Polonya'yı aşıp Baltık Denizi'ne ulaşıyoruz. on dört saati aşkın feribot yolculuğunun sonunda güzel bir havada İsveç'e Karlskrona'ya ineceğiz. Ve sonunda artık İskandinavya'ya varıyoruz. İsveç'in eşsiz manzaraları karşısında büyülenerek rotamızı Oslo'ya çeviriyoruz. Oslo'ya ulaştığımızda ise iyice ıslanmış ve üşümüş bir şekilde günü bitiriyoruz. Altıncı günün akşamında saatlerce yağmur altında motor sürdükten sonra meşhur Geiranger'e ulaştığımızda ve kendimizi zar zor bulduğumuz bir otelin son boş odasına attığımızda aklımızda sadece Norveç'in tadına doyulmaz doğası ve sonsuz güzelliği var. İyi seyirler. Neredeyiz biz ya?
Katowice'deyiz.
Bu hissiyatı çok seviyorum. Sabah kalktığında hangi şehirdesin hatırlayamıyorsun.
Bugün bütün gün Polonya'nın göbeğinden Baltık Denizi'ne kadar motor süreceğiz. beş yüz kırk kilometre gibi herhalde.
kırk kilometre full otoban. Yine bitsin diye gidilecek bir yol. Ama akşam feribottayız. on dört saat feribot yolculuğuyla İsveç.
Evet. İsveç'e gideceğiz.
Neredeyiz biz?
Gdynia porttayız.
Gdynia'dayız. Ee,
Stena Line'ın portundayız.
Gdynia yani Polonya'nın Baltık Denizi'nin kıyısındaki en kuzeyinden İsveç'e geçeceğiz.
En kuzeyindeyiz. En kuzeydeyiz.
Karlskrona'ya Stena Lines'la.
Yarın
Come here. You wanna sit? What's, what's, his, what's his name? Okay, yeah, he is scared.
Sonunda feriye bindik.
Evet. Ben hayatımda ilk defa bu kadar boş bir feriye biniyorum işin açıkçası.
Gdynia'dan Karlskrona'ya, İsveç'e geçeceğiz. Sabah yedi otuzda orada hareket etmiş olacağız.
Evet.
En üstteki deke çıktık. Fotoğraf çekiyoruz, video çekiyoruz. Ortam çok güzel. Yarın akşam Oslo'ya gitmeyi planlıyoruz.
Evet, dört, dört yüz elli beş yüz kilometre gibi bir rotamız daha var.
Yok, beş yüzden biraz daha fazla. Ben Umut'u kandırıyorum hep de. <laughs> Yine bir beş yüz elli falan <laughs> var yine.
Ama niye böyle <laughs> niye böyle yapıyorsun?
Gideriz ama. Sorun yok. Her gün öyle öyle diyoruz.
beş yüz kilometre.
Sonra saat üçte gideceğimiz yere varıyoruz.
Sek- e, açılışı sekiz yüzde yaptığımız için bundan sonrası rahatsız etmiyor galiba.
Hallederiz.
Evet.
Her türlü hallederiz.
Yarın görüşürüz. Hareketimiz başladı. Kadir'le en güzel fotoğrafı kim çekecek yarışması yapıyoruz.
Evet. Onu, onu lafa tutmaya çalışıyorum. <laughs> Çekemesin şu ışıklı gemiyi diye.
Ben çekeceğim.
Kafasını karıştırmaya çalışıyorum ama yemiyor.
Olmaz.
Ama ortam çok güzel şu anda. Işık muhteşem.
Evet. Güneş tam batış.
Evet.
Oyalayamazsın beni. Şu fotoğrafı çekeyim geliyorum.
Yaz geceleri. Bak gör, sonra kendini gör, nasıl olduğunu gör. Hop.
Nasıl bir tekneye geldiğimizi bilmiyorum ama.
Burası yanlış anlaşılmasın. Konfort şey.
<laughs> Bir de bunun sefil olanı var.
Bir şey var.
Soğuğa daha fazla dayanamadık. İniyoruz aşağıya. Kahve içelim dedik ama bu arkadaş cüzdanını almamış.
Sen?
Paramız yok. Kahve içemiyoruz.
Evet, görüyor musun? Herkes kahve içiyor, çalışıyor.
Herkes kahve içiyor. Bir tek biz içemedik Kadir yüzünden. Çok sefil.
Çok yavaş gitmiyor ya.
Arasana kaptanı.
Şey... <laughs>
Motor. Karlskrona'dayız. Beşinci gün bugün ya.
Evet.
Ben şimdiden dinlenmişim ama gün, gün şeyim gitti benim.
Evet.
Kaçıncı gündeyiz, neredeyiz? Her gün başka şehir ve indiğimiz yer muhteşem. Güzel bir kahvemiz. Birazdan sandviçimiz var.
Evet. Yapacağız bakalım. Bugün de Oslo'ya doğru devam edeceğiz. Havada şansımıza gerçekten masmavi açık yani.
Hava evet.
Gayet iyi yani şu anda.
Gayet gayet keyifli. Esas rotamız buradan sonra başlıyor.
Evet. İskandinavya'ya geldik. Amacımız İskandinavya'ydı zaten.
İskandinav rotaları. Aynen öyle.
Kadir pompayı bozdu. Hep Kadir'in yüzünden.
They wait longer.
İsveç'e geldiğimiz belli olsun ya. Değil mi?
Yep.
Kahve ve sandviç molası. Çok güzel bir yer. Göller bölgesi.
Yorulmuşuz epeyce. Bir durmadan yüz yetmiş yüz seksen kilometre geldik.
Evet. Gayet güzel aktı geldik yani.
Hı. Göteborg'a doğru gidiyoruz şimdi. Abi, abinin başa konmuş talih kuşu.
Aa evet. Martı oturmuş heykelin başına. Evet, Oslo'dayız. Dolaşıyoruz.
Şurada bir mavilik görülüyor. O bugünün e, son sekiz saatin ilk maviliği.
İşte görüyorsunuz, huysuz. Allah Allah.
Değilim.
Huysuzsun.
Allah Allah.
<laughs> Beğenmiyorsun.
Hava güzel, hava güzel. Yağmadı en azından. Oslo'dayız.
Hava güzel ama motorla giderken soğuk. Çok soğuk yani.
Evet.
Yarın donacağız.
Yani ne bu? on yedi on sekiz derece.
Maksimum maksimum yirmi oluyor maksimum. Yarın nerede yatacağımızı bilmiyoruz sonuç itibariyle.
Buluruz. Bir yer bulacağız.
Bulacağız bakalım. Evet, günaydın. Kapalı bir Oslo sabahından herkese merhaba.
Günaydın.
Hava soğuk ve kapalı. Bundan sonra böyle olacak galiba sürekli olarak. Ama yılmadık. Devam ediyoruz. Geiranger'e gidiyoruz. Please tell who is your grandfather.
Yeah. Uh, he, my, my grandfather is Roy Sinober, and he was the first guy uh, at Cape North with a motorcycle, or with any motorized uh, vehicle.
And when, and when was that?
I think nineteen fifty-one or something.
Seriously? Okay.
I can send you the picture.
<laughs> Please. Uh, I, I really like to see that.
I have the phone in my car.
Okay, thanks.
Dünyanın bütün bulutları burada toplanıyor ya, burası en kuzey. Son yüz elli kilometreyi.
<laughs> Sadece yağmur altında geldik.
Evet. Ama yine
Geiranger'den merhaba arkadaşlar. Uzun bir yol oldu. Aslında uzun değil normal ortalamamıza göre ama otoban değil. Çok yağmur var. Acayip virajlı. Sıçana döndük yani arkadaşlar.
evet, son, özellikle son bir saat felaket yağdı. Bugün böyle geçti yani. Yarın bakalım yağmur peşimizi bırakacak mı? Atlantic Road'a doğru gideceğiz yarın.
Oradan da Trondheim'a doğru döneceğiz. Bakalım yarın nasıl olacak.
Yarın kaç kilometre yolumuz var?
Ya benim hesabıma göre herhalde beş yüz elli falan gibi bir yol var.
Yine bir akşam beşlerde altılarda falan varırız, o sorun değil de hava gerçi çok geç kararıyor artık.
Evet yani öyle, evet. Bugün mesela on yirmi falan galiba burada.
Güneşin batmasına zamanımız çok var ama
Ama gri olacak herhalde yani. Batan bir şey yok böyle.
yağ, yağmurda, yağmurda gitmek oldukça keyifsiz.
Evet.
Kapalı olmasa da sıkıntı yok bence. Kapalı da olabilir de.
Ama bugün çok güzel e, manzaralardan geçtik. Çok güzel yerlerde durduk. Yani çok keyifliydi. Çok keyif aldım. Bugün gerçekten Norveç ma-
Rota, rota olarak evet İskandinavya'ya geldiğimizi anlamış oluyoruz.
Evet, bugün tam olarak Norveç'teyiz.
Bir sonraki bölümde ilk kampımızı yapmak için çadırlarımızı kuracağız. Sık sık feribota bineceğiz ve güneşin hiç batmadığı İskandinav şehirlerinde güneşe doğru motorlarımızı sürmeye devam edeceğiz.